Her şey gençlerimiz için, her şey geleceğimiz için. Türkiye'nin geleceği aydınlık. Birlik ve beraberliğimizi güçlendirdiğimiz müddetçe, iç cephemizi daha da tahkim ettiğimiz müddetçe bizim aşamayacağımız hiçbir zorluk olmaz. İşte şimdi terörsüz Türkiye'ye adım attığımız bir dönemi yaşıyoruz. kırk yıldan bu yana ülkemizin üzerinde bir pranga gibi ve bir ayak bağı olan Türkiye'nin gelişmesinin, kalkınmasının önünde büyük bir engel teşkil eden, trilyonlarca maddi kaybımız bir yana binlerce şehit vermemize neden olan terör belasından da kurtulmanın eşiğindeyiz. Terörün her türlüsünü ülkemizden def ederek, huzurlu bir geleceğe adım atarak Türkiye Yüzyılı'nı inşallah terörsüz bir şekilde inşa edeceğiz. Bu ayak bağından kurtulacağız. Etnik kökeni ne olursa olsun milletimizin her bir ferdini hiçbir ayrım yapmadan bugüne kadar nasıl her bir köşesine yatırım götürmüşsek, ayrımcılık sona ermişse ve inşallah bundan sonra da bu birlik ve beraberliğimizi daha da kuvvetlendirerek araya hiçbir fitneyi sokmadan birlik bütünlüğümüzü koruyarak terörsüz bir Türkiye'yi inşallah inşa edeceğiz. Burada gençlerimize büyük bir görev düşüyor. Onlar kendilerini en iyi şekilde yetiştirerek ülkemize sahip çıkacaklar. Milletimizin birlik ve beraberliğini, bütünlüğünü her platformda savunacaklar. Bundan hiç şüphemiz yok.